Bu külüstürü de herkes bir şey sandı. Babanın parası olsun bak daha neler alacak kızına.
Babacığım!
Sana da mı araba alacağız?
Ayla lütfen, ne ilgisi var efendim? Vallahi yanlış düşünüyorsunuz.
Bırakın kolumu Sabri Bey. Bitti. Her şey bitti. Hiç de yanlış düşünmüyorum. Gözümün önünde Meral Hanım, Meral Hanım. Utanmasanız öpüşecektiniz neredeyse.
Yok vallahi yok öyle bir şey. Bundan sonra ders falan vermeyeceğim diyorum size efendim, şerefimle.
Bakma kızım sen oraya, ayıp. Olur böyle şeyler aile arasında.
Ayla Hanım lütfen.
Çekil. Beni inandıramazsınız. Oh, Allah kahretsin. Kart çapkın.
Bağırmayın efendim, lütfen bağırmayın.
Bağıracağım. Bırakın kolumu. Bırakın dedim.
Yapmayın efendim, bütün apartmana rezil oluyoruz.
Olursak olalım, umurumda değil. Bitti. Bir daha da yüzümü göremeyeceksiniz. Bitti.
Vallahi boş yere üzüyorsunuz kendinizi. Yok öyle bir şey, bak yemin ediyorum.
Çarpılırsınız inşallah.
Ayla, Aylacığım çok üzüyorsunuz beni.
Bırakın kolumu.
Cafer tut.
Ayla Hanım.
Gelmeyin peşimden. Gelmeyin, vallahi polise şikayet ederim.
Ayla, Aylacığım lütfen.
Sabri Bey!
Dur be adam. Ayla, Aylacığım.
Cafer, ne oldu bunlara?
Kaçtı kaçtı.
Sevim Ayla Hanım evden kaçıyor, koş!
Aylacığım dikkat et. Ezileceksiniz Ayla.
Kaçırdı kaçırdı. Tahammül edemiyorum diyor kadın.
Ne olmuş?
Kıskançlık. Katilin yanındaki kadını öpmüş.
Kim?
Sabri Bey.
Tüh rezil.
Allah'ım bu da mı gelecekti başıma? Kepazelik. Kepazelik. Kimsenin yüzüne bakamam artık.
Vah vah, kahroldu adam.
Sabri Bey, intihara falan kalkışmayın sakın.
Ne münasebet efendim? Kim söyledi intihar edeceğimi?
Olur efendim. Bizim Cevdet diye bir arkadaş vardı. Benzetmek gibi olmasın, o da böyle kadın yüzünden... Değmez.
Değmez ha? Tamam Cemil. Sen bir daha çık bu pencereye görürsün. Yürü hadi yürü.
Allah kahretsin. Bunların bile diline düştük. Ah Ayla, bunu bana yapmayacaksın.
Sabri Bey, Sabri Bey üzülme.
Nasıl üzülmem evladım, nasıl üzülmem.
Yapma.
Mahvoldum.
Sıkıntıyla insanın üstüne her türlü dert gelir.
Kimse bana gelmesin evladım. Söyle kimseye ders vermiyorum artık, alma içeri, yokum.
Tamam Sabri Bey, yoksun.
Yavuz Bey, yanındaki o kepaze kadın. Gelmesinler bana. Ders vermiyorum.
Tamam Sabri Bey, yoksun.
Mahvoldum. Oh Sabri oh.
Gitmez Sabri Bey, üzülme. Gelir o, görürsün. Kedisini bırakamaz o.
Ne oldu yine?
Ayla Hanım evden kaçtı. Ya. Al şunu Gül. Olmuyor böyle. Tutamadık kadını. Çıldırmış gibi.
Neden?
Katil bir kadınla dolaşıyor ya. Çarkıcım ne?
Hmm, bastı bacak.
Ha işte o. Ders verirken bir şeyler olmuş. Fazla yaklaşmış bu galiba. Tıttırmış kadın. Kıskançlık. Sus bakayım sen. Lafa karışma, ayıp.
Azarlamasana hayvanı Cafer.
<laughs>
Gelir o gelir.
Aman gelsin Gül. Vallahi yoksa bu aklını bozacak. Halimi görsen içim acıdı.
Aman acıma acıma. Vardır bir sebebi. Dur Yeşim'i yatırayım da çay yaptım, geliyorum.
Yaşa be Gül. Düşünürsün kocanı. Hmm. Ben de arabayı temizleyeyim de gezdirelim biraz kızı.
<laughs> Olur.
Hmm.
Ataya mı gideceksin annem sen ha?
Hmm. Ha, arabalara binecek. Hem de ne araba? Full aksesuar.
Babacığım!
Ne var? Sen de mi hatta gideceksin? Oy anacığım anacığım.
Otur Tomtaş Hanım, otur. Rahatsız olma. Annem bırakıp gitti bizi. Sen de yetim kaldın ya. Benim yüzümden. Para kazanacağım diye. Şimdi ben ne yapayım? Annenin de saçmalığı. Hemen evi bırakıp gitmek mi lazım? Ne? Mal. Mal, mal. Sen de yetim kaldın. Ağla ağla açılırsın. Ha mal mal.